Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün on dakikada böyle bol çikolatalı çayınız kahveniz hazırlanana kadar yapabileceğiniz bir kurabiye hazırlayacağız. Bunun için bir tane yumurtam var. Yumurtamı ekledim. Çay bardağının dörtte üçü şekerim var. Bunu da ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. İçerisine yarım çay bardağı sıvıyağ ekliyorum. iki yemek kaşığı kakao. Bunları güzelce karıştıracağım. Karıştırdım. Şimdi içerisine unumu ilave ediyorum ama unu yavaş yavaş ilave edeceğim. Tek seferde tamamını boşaltmıyoruz. Bir kısmını ekledim. Şöyle yoğuruyorum. Kurabiye hamurum hazır. Toplam bir su bardağı un kullandım. Şöyle kıvamını da göstereyim. Son olarak içerisine bir yemek kaşığı da damla çikolata ekleyip o şekilde yoğuracağım. Kurabiyemi şekillendirmeye başlıyorum. Şöyle aldım. Çok büyük almıyorum bezesini. Bakın elimde zaten rahatlıkla toparlanabiliyor. Kıvamı bu. Bu şekilde açıyorum. Daha sonra da şu şekilde incelteceğim. Ve yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine alıyorum. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Bir tane daha göstereyim. Bütün hamurum bitene kadar aynı şekilde hazırlayacağım.
Kurabiyelerimin tamamını hazırladım. Önceden ısıttım. yüz seksen derece fırında pişireceğim. Ee, pişme süresi fırına göre değişebilir. O yüzden kontrol ederek pişirin. Zaten kurabiyelerimiz de gayet ince. Kurabiyelerim hazır. Fırından çıktı. Birazcık soğumalarını bekledim. Şöyle. Bakın böyle bisküvi kıvamında. Sesini de şimdi duyacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun.